Eee, brrr, <Gülüşmeler> eee, eh, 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 okey. Oh, yağalar, hızımızdan ne oldu yağalar? Kiribe de bağladı, tablo yağalar. Hadi yağalar. Kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Nof yakalar Hızımızdan alıyor karalar Tripede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim Öt ağdalar agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün talanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran, alem bize hayran Şşş <laughs> sizi kardeş Kervana takılan zehle yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın hey! Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yansın oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı canlı yagalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar Na, oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı canlı yagalar Hadi yagalar Yenelim agalar Rof agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafalar oyalar Hadi yagalar, her bir yarış biz yenene kadar Asittir ah, yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asittir ah, ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yakın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dala verelim yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten Bu oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yaşamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir biz yenene kadar